Preview.
Evet. Yanımızda e, güzel bir edebiyatçı hanımefendi var. Adana seni tanısın, Türkiye seni tanısın. Biz tanıyoruz.
Ben, ben Münevver Düver.
Evet.
Uluslararası bir yazarım diyeyim en başta kısaca. Ee, Türk Edebiyatı'na gönül vermiş biriyim. Yurt içi yurt dışı programlarım var. En sonda Adana'da fuarımız vardı. O da güzel bir şekilde geçti. Adana'yı Türkiye'ye, Türkiye'yi de yurt dışına tanıtmaya çalışıyorum.
Neler yapıyor, ne yazıyor?
Ben ta araştırma, inceleme, e, şarkı sözü, şiir, e, yani aklınıza ne geliyorsa öykü.
Kaç yıldır yazıyorsun? Kaç yıldır yazıyorsun?
Ben mi? Ben ilkokulda başlamıştım. otuz dört yıllık da gazeteciyim biliyorsunuz.
Evet. Kaç tane kitabın var?
otuz.
Her yıla bir kitap.
Evet.
Yani şimdi çok küçük yaşlardan beri yazıyorsun.
Evet.
O zaman her yıla bir kitap düşer değil mi?
Öyle oluyor maalesef. Daha bekleyenlerimiz de var.
Daha yani taslak var, basılmamış kitaplarımız var.
Evet, evet.
Daha hala ürettiklerin var değil mi?
Evet tabii ki. Ta, e, şu anda Türk dünyasıyla ilgili araştırmalarım var. İşte o ülkelere gidip orada belli projelerim var.
Nerelere gidiyorsunuz? Türk dünyası deyince geniş bir kavram değil mi?
Tabii ki.
Yani Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar Türk dünyası.
Evet. Ben de elimden geldiği kadar yirmi üç ülkeye gittim.
Evet.
Daha da gitmeye devam edeceğim. En son Kazakistan'a gittim. Ee, davetli olarak gidiyorum.
Davetli olarak mı gidiyorsun?
Davet edilmemiş hiçbir yere gitmiyorum.
Evet. Var mı böyle bir hatıran, anın?
Tabii ki olmaz olur mu? Ee, geçen yıl Kazakistan'da Şimkent'te çok güzel bir programımız vardı. Ee, Kazakistan'da benim geleceğimi televizyonlardan falan öğrenince, afişlerde görünce orada Adana Restoran diye bir çok güzel, nezih bir restoran vardı. Ki programdan çıktıktan sonra bana öyle bir sürpriz hazırlamışlardı ki hiç haberim yoktu. Ee, oradaki görevli arkadaşlarla gittik, dediler bir restoranta gideceğiz. En öne beni aldılar, elimde Türk bayrağı, öbür arkadaşın elinde Kazak bayrağı. Kortej halinde gittik restoranta. Bir baktım tüm yazıyı bir gördüm, Adana restoran. O hanımefendi demiş, Adana'dan gelen yazara ben bir davet vermek istiyorum onun onuruna. Valiliğe başvuruyor ve kabul ettiriyor. O kadar güzel bir anıydı ki tarif edemem.
Yani Kazakistan'da valiye müracaat ediyor sizi davet etmek için.
Evet evet.
Ne ne yapmıştı? Nasıl bir hazırlık böyle, enteresan mı? Çok mu? Sen çünkü çok davete gittin.
Hayır. Evet.
Çok resepsiyonlara katıldın ben biliyorum, değil mi?
Evet. Tüm Adana yemekleri vardı o restoranda. Bize Adana yemekleri ikram ettiler.
Harika.
Ve bir yani Adanalı olarak çok gurur duydum.
Kazak yemeklerinden de tattın mı?
Çok güzeldi.
Şimdi geçen Kazakistan'a bir yeğenim gidiyordu. Aman dedim dikkat et. Orada at eti satıyorlar. Sana yedirtmesinler dedim. Dedi ki ne dayıcım dedi. At eti çok pahalı dedi. Biz koyun eti <laughs> alıyoruz dedi. Yani at eti çok pahalıymış.
Yo, at eti de yedirdiler. Gayet güzeldi. Deve eti de yedirdiler. Ee, kımız içirdiler. Ve çok çok da güzeldi. Onların çok güzel misafir ağırlamaları var. Sofraları o kadar harika ki. O kadar süslü ki. Yani ne bileyim, gönüllerini, ruhlarını katıyorlar o sofralar. Mükemmeller. Çok.
Yani bizim şimdi bizim ata yurdumuz değil mi? Bizim ata yurdumuz.
Evet tabii.
Aynı bizim buradaki gelenekler gibi. Onlar da misafirperver.
Çok misafirperverler. Onun yanı sıra Türkis, e, Türkistan'a gittik. Ahmet Yesevi'nin türbesine. Yani orada unutamayacağım anılarım var. Çok ülke
Senin Türk olduğunu duyunca ne yapıyorlar?
ne yaparlar?
Sen Türkiye'den gittin.
Çok seviniyorlar. Zaten ben Türk bayrağım var. Her yerde gezdim. Çok mutlu oluyorlardı. Yol kenarlarında alkışlıyorlardı.
Zaten üstünde Türk bayrağı gibi maşallah.
Tabii ki. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Münevver Hanım size teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun. Yine bekleriz bir gün bir programa inşallah.
Tabii ki. İnşallah.
Baba.
Adını söyle abim.
Cemal.
Cemal abi buyur abi. Kamera senin, mikrofon senin.
Vallahi ben şey diyorum. Hayırlı olsun, hayır çıksın. Türkiye için, gençler için, özgürlük için, demokrasi için. Yani bu vatan millet için hayırlı, hayırlı olsun. Onu söylemek istiyorum.
Söyle.
Güllü Karaca.
Buyur Güllücüğüm, mikrofon senin.
Buradan bütün sevdiklerime el sallıyorum.
Tamam, güzel.
He.
Adını söyle.
Ben Hatice.
Hatice Hanım, kolunuzda bant görüyorum.
Evet.
Geçmiş olsun.
Evet. Sağ ol. Hastayım. Kan aldırdım gittim hastaneden doktora.
Tahlil için.
Evet.
E, e, tahlil için aç karnını almıyorlar mı?
Vallahi bilmiyor. E para gelsin de oğlum, nereden gelirse gelsin ama aç karnına ama tok karnına.
Yani beni bileyim tahlilleri sabahleyin aç karnına alırlar değil mi?
Evet, aç karnına olur. Yok. Karnın tok olsun aç olsun sormuyorlar. Yeter ki para ver.
E tabi öyle de olabilir ama.
Özel hastaneler öyle. Devlet de öyle.
Evet, yaşımız kaç?
Yaşım altmış yedi.
Şu hiç de göstermiyorsun ama kırk gibi falan gösteriyorsun.
Yok oğlum dur hele ya. <laughs>
Yani kırk gibi gösteriyorsun.
Yok annem yok.
Evet.
Sen görünüşe bakma, içe bak.
Evet.
İşin hasta.
Adanalı mıyız?
Ben Fekeliyim.
Yani bizim yörüklerden.
Evet.
Onun için belli zaten Adana çocuğu oldun.
Biz yani Karacaoğlan kökeninden geliyor.
Evet.
Çok konuşmak için böyle bir düşündün.
Biz köylüyüz.
Neden düşündün? Niye birden böyle konuşamıyorsun, kendini ifade edemedin?
Ya nasıl edeyim oğlum? Ağzını açsan suç. Sıkıntını söylesen suç.
Ne yaşadın? Yani ne oldu da sana sıkıntı yarattılar?
Her şeyi yaşadık. Yaşadıklarımız yetmiyor mu?
Hani sen gençliğini bize bir anlatsan. Bir elli yıl önceye gitsek. elli yıl önce neler vardı?
elli. elli yıl önce çok güzeldi. Çok güzeldi o günler.
Neredeydin o zaman sen?
Ne?
Köyde miydin?
Evet, köydeyim.
Ne yapardın köyde?
Paramız az oluyordu ama huzurumuz vardı.
Vay, bereket.
Evet, bereket vardı, saygı vardı. Ne bileyim böyle. Ne dersen vardı. Şimdi hiçbir şey yok. Saygı yok, sevgi yok. Paranda bereket yok. Aldı su parası, elektrik parası, telefon parası, vergi parası.
Aman devlete gelsin bak.
Emekliye, hani emekliye bir şey?
Promosyon almadın mı?
Daha almadım, alacağım. Neye yarayacak? Alıyorum. Bu elim alıyor, bu elim götürüyor.
Kaç çocuğun var?
Altı tane
Şimdi enişte çalışıyor muydu? Enişte çalışıyor.
çalışıyor.
Sen çalıştın mı?
Ben çalıştım tabii, emekliyim şimdi.
Ev yaptın, ev aldın değil mi?
He ya, ev aldım. Hangi parayla ev alacağım oğlum?
O zaman.
Yok, almadım.
Yani şu an daha sıkıntılı demek. Onu diyeceğim.
Ya sıkıntı vardı da çocuk çoktu. Aldığın yetmiyordu.
Okutun mu onları?
Yok, okumadılar. Hep kocaya gittiler. <laughs>
Tamam. Şimdi, şimdi gel gel. Şimdi kocaya gittiler deyince, şimdi sizin zamanınızda evlilik nasıldı?
He. E? <laughs>
Şu an nasıl?
Bizim zamanımız.
Aşklar, sevgiler, kıskançlıklar, ihanetler.
Sevgi karın doyurmuyor oğlum. Sevgi karın doyuruyor mu? Yok. Şimdi sevgiye, aşka bakmıyorlar, paraya bakıyorlar.
Adım Aynur, ev hanımıyım.
Evet. Kaç yıllık evlisiniz?
Evli değilim.
Ev hanımıyım deyince o zaman ev kızıyım.
Ayrıldım diyelim.
Tamam, öyle diyelim. Tamam, evet.
Ha, evet.
Evet, nasıl? Hayat nasıl hayat?
Vallahi hangi anlamda soruyorsunuz?
Hayat nasıl yani size böyle yapma.
<laughs> Hayat hiç iyi değil. Evet. Maalesef.
Çalışmıyorsunuz, evdesiniz. Günler nasıl geçiyor?
Çalışmıyorum aynen.
Geçim nasıl?
Vallahi çok zor ya. Çok zor geçiyor gerçekten. Nasıl anlatayım bilmiyorum ki. <laughs> Nereden başlayayım ya da?
Bir hatıranız, anınız var mı? Mesela kıskanç mısınız?
Evet.
İhanet yaşadınız mı?
Ee, sayılır.
Niye kıskanıyorsunuz?
E, tabii ki de seven her kadın kıskanır bence.
Hani fazla keskin sirke de küpüne zarar derler ya.
Yok, fazlası yok. Fazlası yok. Her şey yerine göre.
Hayattan ne bekliyorsun? Ya bundan sonra projen ne?
Ne bekliyor?
Gelecekten beklentin, ümidin ne?
Vallahi işte evim yok, bir evim olsun istiyorum.
Önce bir kocan olsun.
Hayır, koca istemiyorum. Eksik olsun o. İstemez. Ama bir evim olsun isterim. Yani e, gelirim güzel olsun isterim. Çocuklarım çalışıp daha iyi yerlere gelsin istiyorum. Böyle şeyler yani. Başka ne isteyebilirim? Kendim ve çocuklarım için işte.
Aynen, sağ ol. Var mı bize bir yemek tarifi falan yapabilir mi?
Yok, yemekle çok aram yok benim.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Adını söyle amcam.
Fahri Küçüksubaşı.
Evet Fahri amcam, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Geziyorum. İş yok, güç yok. İş yok, güç yok.
Ya ne yapacaksın işi bu yaştan sonra Fahri amcam?
Bu se bu se tamam mı? Benim çocuklarım var. Yavrularım var, çocuklarım var. Ya emeklilik var, emeklilik var.
Emeklilik var mı? Ama diyorsun olsa da çalışacağım.
Tabii çalışacağım. Yok, bir şey yok.
Yaş kaç oldu Fahri amca?
seksen beş.
seksen sekiz.
seksen beş. otuz iki doğumluyum.
Evet.
Ha.
Güzel.
Ha. Biz ne, ne dersen yaparım.
Ne iş olsa yapan, ne iş olsa yapan. Yani gücüm kuvvetim yerinde diyorsun.
Gücüm, kuvvetim yerinde, evet.
Allah'ına kurban.
Ha. Bu, bugüne
E şimdi bak, şimdi sen çalıştın, çocukları büyüttün. Şimdi onlar da çalışıp sana bakacaklar.
he. Bana bakamıyorlar. Onlar da bir ev oldu. Onlar da bir ev oldu. Değil mi? Onlar, çocuklar da büyüdü, bir ev oldu. Çocuklar da büyüdü, onlar da bir ev oldu.
Kaç çocuk var?
Kaç, üç tane çocuğum var.
Kaç torun?
Altı tane torun var.
Maşallah. Üç çocuk, altı torun, iki iki.
Ha, iki iki. Hepsi iki iki. Ha.
Evet, şeylerden sıkıntın var mı? Trafikten, belediyeden, elektrikten, sudan.
Ya be, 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 ya sudan da şeyimiz var, elektrikten de var, her şeyden var, P T T'den de var, her taraftan biz dayak yiyoruz ya.
Evet abi, buyur. Seni tanıyalım önce, ismini alalım.
Evet, ben Mehmet Yıldız, emekli lise müdürü.
Mehmet abi.
Ee, bu işi siyasetle de uğraşıyoruz. Devlette görev yaptık otuz yılımız. Ben şu anda hayır diyorum.
Niye hayır diyorsun abi?
Niye niye hayır diyorum biliyor musun? Binali'yi seviyorum, başbakan olarak kalsın. Cumhurbaşkanı'nı seviyorum, Cumhurbaşkanı olarak kalmasını istiyorum. Bu kadar. Evet, evet, evet efendim, evet.
Çok enteresan bir hayır abi.
Hayırda, evet sevdiğim için hayır diyorum.
Sevdiğin için hayır diyorsun.
E, hayırda hayır var, evet de vebal vardır. Teşekkür ediyorum beyefendi.
Mehmet Erdil.
Mehmet Erdil.
Evet. Benim sorunlarım. Elektrik yok, yaptırdığım eve taşınacak.
Altyapı yok, su yok.
Nerede yaptırdın abi evi? Köyde mi?
Sarıçam mahallesinde. Sarıçam'ın Çınarlı mahallesinde.
Ev yaptırdın.
Evet, ne altyapı var, ne elektrik var. Hiçbir şey yok.
Abi sen de olan yere yaptıraydın ya. Gözünü seveyim Mehmet abim.
Ya abim, şöyle iki yüz metre ileride elektrik var, oradan çekmiyorlar. Gözü, tabi tabi.
Müracaat ettin mi?
iki bin on yediye projeyi aldık ama ne zaman diyoruz.
Kim dedi onu abi?
Tekten birisi dedi.
Elektrik firmasından.
Evet.
Evet. Belediyenin aran nasıl?
Belediyenin de at, tabi tabi altyapı, yol.
Ondan da altyapı istiyorsun. O zaman eve taşınamıyorsun. Eve taşınamıyorsun mu şimdi?
Yok, karanlıkta oturuyorum.
Gaz lambası?
Gaz lambası da almadım. Karanlıkta oturuyorum. Olduğum yere de televizyoncu çağıracağım yani. Mahalleme. Anladın?
Televizyon şimdi ayağına geldi.
Ha, eyvallah, çok sağ ol, teşekkürler. Yeter.
Kaç tane ev yaptın? Kaç metre?
Dört, üç kat, iki buçuk kat, dört tane ev, yedi tane ev, altyapısı yok.
Kaç kat?
Dört tane evin elektriği yok. Böyle oturuyor.
Abi şimdi Sarıçam genişleyen bir semt.
Çınar, Çınar, Çınarlı köyü var.
Şimdi gittin bir tar tarlanın ortasına ev yaptın.
Yok yok yok. Yok abi yok.
Ruhsatını aldın mı belediyeden?
Tabi tabi. Hepsi var bak.
Ruhsatın var.
İşte işte bak.
Abi altyapı yoksa ruhsatı niye verdi sana?
Al abim. Bak abone, su aboneliğini de yaptırmışım. Su aboneliğini yaptırmışım.
Suyum yok dedin ama.
Kendi hatta üç yüz metre yerden kendim çektim, eve getirdim.
O şekilde.
Kullanıyor. Evet.
Seninki bir dram olmuş abi.
Ya oldu. Hadi.
Tamam. Ya.
Geçti ama köyde nasıl geçti günün?
Ya köylünün işi ne olacak? Nasıl geçecek işte? Rezillikten geçti.
Okul falan.
Yok okul falan yok. Geldik sonradan Adana'ya işte. Biraz mücadele çalıştık, çabaladık, emekli olduk. Şimdi keyfini çıkarıyoruz.
Ne iş yaptın?
Şoförlük yaptım.
Emekli oldun.
Kamyoncuyum ha. <laughs> Var elini öper.
Çocuk çocuk var mı?
Bir oğlan bir kız var. Hepsi de iyi.
E şimdi diyor sefa sürüyorum diyor.
Yani sürmeye çalışacağız bundan sonra.
Yine bir iş var mı? Uğraşıyor musun emekli olduktan sonra?
Yok yok geziyorum şimdi. Geziyorum.
Değil.
Evet.
Mehmet Erkan. Aslen Kütahyalıyım.
Ciddi mi?
Evet.
Yani Kütahya bizim batımızda olan bir ilimiz değil mi? Güzel bir ilimiz, muhafazakar bir ilimiz.
Evet Ege. Evet. Ee, yaklaşık Adana'dayım evet.
Adana'da mısın?
Osmaniye'de evliyim. Adana'da oturuyorum.
Yani artık Kütahya bitti. Hanım köylü oldun sen de.
Aynen.
Nasıl evlendin abi?
Vallahi nasıl evlendik? Antalya'da çalışıyordum. Oteldeydim. Şefidim orada. Eşimin teyzesi aracıyla oldu. Yanımda çalışıyordu. O tavsiye etti.
Öyle gör.
Öyle aynen.
Yani görücü usulü.
Aynen. Ben sevmem hemen inanmam. Olacaksa her şey olacak. Evlenecekse evlenmesi hiç olmaz. Bizde böyle Kütahya'da.
Çocuk var mı?
Elinden öper iki tane.
Maşallah. Şimdi ne İş yapıyorsun?
Ee, tekstil fabrikasında çalışıyordum. Ona da işten çıkarlar. Şu an yıkamada çalışıyorum. Oto yıkama.
Yani devamlı bir işin yok.
Ee, yaklaşık bir sene oldu çıkalı da devamlı işim var.
Ne yapıyorsun devamlı?
Araba yıkama, oto yıkama.
Oradasın. Şimdi rahatsın yani.
Rahatım evet.
Yani tekrardan turizme falan gitmeyeceğim.
Yok gitmeyeceğim. Çocuklar burada. Olmuyor. Hmm.
Mutlu musun?
Çok şükür.
Var mı bir anın, hatıran?
Burada mı köyde mi? Mesela Kütahya'da.
Ne istersen?
Var.
Söyle abi.
Tek anam babamın bana verdiği nasihat uygulamamak. Yani hata ettim. Adana'ya geldiğim için hata ettim. Vallahi yapamazsın dediler. Yani bir yandan doğruydu, bir yandan haklıydı. Adana'nın insanı nasıl söylesem yobaz dediler. Doğru söylüyor. Acımasız. Vallahi bak. Yani Ege'de böyle bir şey yok.
<laughs> Şimdi annem baban dedi ki Adana'ya gitme. Adanalılar yobaz.
Aynen.
E ne, neyi abi neymiş? Ne ne oldu?
Abi acıma duygu yok ya. Yemin ederim.
Ciddi mi?
Ne mesela iş yerinde olsun, fabrikada olsun hep adamları nasıl çalıştırsam, nasıl ezeyim öyle düşünüyorum. Bizim Ege'de öyle yok. Adam hakkını yese hakkını verir.
Ha sen patronlardan bahsediyorsun, işverenlerden.
Aynen. İşverene insan konuda olsun.
Ama onlar da çoğu Adanalı değildir yani. Çünkü bak dünyanın her yerinden geliyorlar Adana'ya.
Genelde
Röportaj yapıyoruz. Adana'ya bayılıyorlar. Ama sen şimdi Adana'dan bahsederken bir yerde işverenden bahsediyorsun değil mi?
ha.
Hakkımı vermiyorlar diyorsun.
Aynen vermiyorlar.
O... Şimdi Kütahya'da nasıl oluyor o?
Şimdi Kütahya'da mesela bizim orada madencilik var. Hakkın neyse onu veriyorlar. Ay beş lira onlara kesme yok. Burada yıkamada çalışıyorum ya da direkt fabrikada çalışıyorum. Yani bir gün izinli hasta olsam bile üç gün dört günü kesiyor.
Bir gün içinde üç gün kesiyor.
Evet üç günü kesiyor.
Şimdi sendikan yok mu desem sendikan da yok.
Abi sendika olsa bile bize çıkış veriyorlar. Sendika yok. Ama madende sendika var. Ama bizim burada çalışmada yok.
Ne yapalım?
Vallahi ne yapacağım?
Ama gene devam ediyorsun sen. Oto yıkamada çalışıyor.
Mecbur çocuğum için. Şimdi direkt köy Kütahya'ya gitsem çocuklarım yabancılaşacak, bir şey yapacak. Buraya alıştı. Çekip gitmek de olmuyor.
Kütahya'da köyde miydin?
Evet köydeydim. Gediz.
Hangi ilçeye bağlı o?
Kütahya, Kütahya'ya bağlı.
Gediz.
Gediz Gümele köyü.
Gediz Gümelek.
İbrahim Tatlıses Gel Gel Gümele şarkısı bizim oradan çıkardı.
Sen e, kaç kardeşsin?
Beş kardeşiz. Dördü olan bir kız.
Sen kaçıncısın?
Ben ikinciyim.
Sen de Adana'ya geldin, artık Adana'da oldun.
Evet.
Öbür kardeşlerin de böyle dağıldı mı başka vilayetlere?
Dağıldı. Öbürü yok dağılma değil de işte biri aşçı, abim aşçı.
Nerede?
Antalya Manavgat'ta. Ee, öbür kardeşim Diyarbakır'dan evli. Benim sayemde evlendi. Bu, bulduk işte ben buldum.
İyi.
Öbür günlerde biri hoca, imam. Yani ben okuttum sayılır hepsini. Ben burada çalıştım acı acı, onlara ben okuttum. Evet, sağ olasın.
Hacını da evlendirdin mi?
Evet, onun da ellerinden öper. Üç tane çocuğu da var.
Maşallah.
Hmm.
Türkü falan söylemesini biliyorsan bize bir Kütahya havası söyle.
Yok.
Bir Kütahya havası.
Vallahi hiç bilmiyorum, sesim de iyi değil.
Adını söyle muhtarım, hangi mahalle?
Tevfik Demir, Eski Misis Mahallesi.
Bunlar da abi.
Yüreğir Eski Misis Mahallesi.
Eski misiz?
Ha?
Tamam.
Ha? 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 Ha.
Nasıl abi senin mahalle?
Benim mahalle enkaz.
Şimdi orada kazı yapıyorlar. Yeni orada bir şey çıkarttılar.
He. Birinci derecede arkeolojik sit alanı benim orası. Şimdi ben e, yetkililerden ricam, mezarlık yerim bitti. Mezarlık yerim bitti. Benim yetkililerden istirhamım bana bir mezarlık yeri. Benim mezarlık yerim şu anda daire başkanlığında duruyor.
Ha, yerinizde var.
Yer var ama sizin yeriniz. Siz bağışlıyorsunuz. Hani bizim orası birinci derece arkeolojik sit alanı ya. O açıdan şimdi vatandaş da e, henüz yöntemi bilmediği için topu bana atıyor. Biz de yetkililere bildirdik. Bana bak, daire başkanlığı ayrı, anahtar kurumu ayrı. Anahtar kurumu eğer bana dilekçe gelirse biz yönetim olarak bu konuda size yardım ederiz dediler. Sorun bu.
Muhtarım, konuşmandan çok donanımlı olduğun anlaşılıyor.
Buyurun. Ben üniversite mezunuyum. Sıkıntı yok o konuda.
Canım benim sevgili muhtarım.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Şimdi sizin orada tabi sit alanı olunca arkeolojik tarih, defineciler, kazmacılar falan.
Evet. Tabii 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 tabii. Tabii. Evet evet evet.
Şimdi diyelim ki bir mezar yeri kazacağız. Hani biraz magazin yapalım.
Anladım.
Bir çanak çömlek çıktı mı abi hiç böyle kazarken?
Şimdi şu anda bizim orada e,
Hani bir mezar yeri kazıyoruz.
İngi- evet yok. Bizim orada şu anda höyük, höyük kısmı var ya, tamamen İtalyan tarafından kontrol altında.
Bir defineci hikayesi anlat ya. Bir defineci yakaladın mı hiç?
Yok, bizim orada yok. Çoğu yakalanıyor ama devlet gereken işlemleri yapıyor. Bizim oranın her tarafı define.
Tamam abi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, hürmetlerim.
Sayın muhtarım sağ ol. Bir seyyar kürsü programında burada sonuna geldik. Hepinize mutlu günler diliyorum. Bir başka programda buluşmak dilek ve temennisi. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Preview.